Lezzet'in mutfağından hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte kokusuna ve tadına bayılacağınız reyhan şerbeti hazırlayacağız. Reyhan şerbeti için malzemelerimiz: yarım bağ reyhan, 1 yemek kaşığı hibiskus, 1 adet çubuk tarçın, 3 yemek kaşığı şeker. Sıcak kaynar suyun içine bütün malzemeleri ekliyorum. Bu aşamada daha ekşi tatlar seviyorsanız limon tuzu ya da karanfil gibi aromatik baharatlar ekleyebilirsiniz. Şeker miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Karıştırıyorum. Bu karışım yaklaşık 10-15 dakika demlenecek. Reyhan şerbetimiz demlendi. Reyhan şerbetini süzüyoruz ve soğuması için buzdolabına kaldırıyoruz. Soğuk reyhan şerbetini bol buzlu bir bardakta servis edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.